Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Roblox videosu çekiyorum. Burası gördüğünüz gibi benim yeni evim. Burası da benim yeni havuzum. Bir bakayım arkadaşlar nasılmış. Bakalım şöyle bir güzelmiş arkadaşlar yani. Şuradan çıkayım. Sonra da benim müşterilerimi karşılıyorum. Müşterilerim geliyor. Hem ev hem müşterileri karşılıyorum. Sonra bazı müşteriler oturuyor. Arkadaşlar, burada su alet bu da. Su ve kahve yapabiliyoruz. Su da var, kahve de var. Burada da yemek pişiriyorum. Bir tane pişireyim, sandviç yapayım. Sonra sandviçimi yaptım. Şimdi bunu yiyeyim. Çok lezzetliymiş. Arkadaşlar, burası da tuvalet. Müşterilerin tuvalete geldiğinde geliyorlar, yapıyorlar. Arkadaşlar, üst katta ev bölümü. Benim üst kattaki evimde mutfak yok. Alt katta mutfak var. Müşterilerin kalktığı zaman ben yemek yiyorum. Arkadaşlar, burası da benim banyo, tuvaletim. Tuvalete banyo farklı. Burası da benim yatak odam. Burada yatıyorum. Bu da benim uçan koltuğum. Burada bilgisayarla oyun oynuyorum. Bazıları ben burada oturuyorum. Karşımda bir kim yaşasa onu bilmiyorum. Benim yanımda istediğim daha yaşaması gerekiyor. Koltuklu ya. Burası benim ikinci bölümüm. Burası da benim oturma.
Bir bira yapmış. Baba bir bu saatte yatılır mı?
Arkadaşlar. Burası da benim diğer oturma odam. Televizyonlu.
Geldi.
Televizyonlu odası. Bugün de videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Son bir kez hemen 3. katı gösteriyorum size arkadaşlar. Arkadaşlar, burada piyano var. Burada da bir tane yatağı var. Burası da oturakları. Arkadaşlar, burası da benim banyom. Efsane bir banyodur. En büyük banyolardan biridir. Yeni evim olduğu için efsane banyom var. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.